Kuti, rupi, Kuti, rupi,
Aypa, enda, aypa, enda, hepsi birlikte kare. Kare, kare. Kuti, aypa, rupi, enda, hepsi birlikte kare.
Gösteri uçuşu.
Bak Rupi, yay böyle eğri olmalı.
Ha?
Kirişse düz olmalı. Böyle çektiğim zaman eğrilmeli.
Aa. Ha.
Attığımız oksa kesinlikle dümdüz olmalı. Ve eğri olmamalı. Yoksa yanlış yerlere gidebilir.
<laughs> Harika atış Enda. <laughs>
Tam isabet değil. Biraz daha çalışmam gerekecek.
Kulen gerçekten yüksek olmuş ama
Yüksek ama ne? Kulemle ilgili ne söyleyecektin?
Kulen çok güzel Kuti ama sanki biraz eğri gibi.
Ha? Aa. <laughs> Eğri olmuş. Ben eğri mi eğri, çok yüksek, eğri büğrü kuleleri düz yapabilirim. <laughs>
<laughs> İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler saygıdeğer seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, bugün şehrimizde uçak fabrikası kurulalı tam 100 yıl oldu. Bunu kutlamak için bir uçak gökyüzünde muhteşem bir gösteri yaptı. Gösterinin çoktan bitmiş olması gerekiyordu ancak uçak hala yere inmedi. Nedenini şimdilik bilmiyoruz.
Ha?
Keçe, sendeyiz.
Sevgili seyirciler, muhteşem uçak gösterisi bitmek bilmiyor. Siz de görüyorsunuz, uçak halen gökyüzünde eğriler çizerek gösteriye devam ediyor. Şimdi uçağın pilotuna bağlanıyoruz. Bay Eğri Bıyık, bugün harika gösteriler yaptınız. Fakat artık bitmesi gerekmiyor mu? Neden hala havadasınız?
Çünkü yere inemiyorum.
Bay Eğri Bıyık'ın sözleri hayret verici. Yere inemiyor. Sonsuza dek havada mı kalacak? Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Ah, bu tuhaf olayı anlamakta herkes gibi ben de zorlanıyorum. Umarım Bay Eğri Bıyık uçağını sorunsuz indirir.
Bu iş tam bize göre.
<laughs> Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti,
Aypa,
Rupi,
Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Hı? Hı?
Hı?
He?
Bay Eğri Bıyık, merhaba.
Hı?
Kare takımı! Siz uçuş kulesine benim için mi geldiniz?
Evet, buradayız Bay Eğri Bıyık. Sizin için geldik.
Çok teşekkür ederim. Ne dersiniz, yere inebilecek miyim?
Hı?
Oo.
Merak etmeyin Bay Eğri Bıyık, bu sorunu çözeceğiz. Ama önce söyler misiniz? Gösteri bittiği halde neden eğriler çizip duruyorsunuz?
Hı?
Çünkü yere inmeye çalışıyorum.
Ama yere inmek için düz gitmeniz gerekiyor.
Bunu biliyorum Enda, işte sorun da bu zaten. Yolu düz görmüyorum.
Aa.
Bütün gün eğriler çizip durmaktan galiba her şeyi eğri görmeye başladım.
Ha?
İneceğim yolda eğriymiş gibi geliyor. Eğri eğri uçarak yola inmeye çalışıyorum ama olmuyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Sakin olun Bay Eğri Bıyık. Bu sorunu çözeceğiz.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı. Kare zamanı.
Kare zamanı.
Kare zamanı.
Dikkatle araştırma yapacağım bir araç gerekli. Mikroskop olmaz, büyüteç olmaz. İşte bu, bir dürbün.
Bana uçak pistini gösteren bir plan gerekiyor. Tren rayları planı olmaz. Otoban planı olmaz. Heh, işte bu uçak pisti planı.
Bay Eğri Bıyık, söyler misiniz?
Ha?
Gökyüzünde dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Şu anda dikkatimi çeken bir şey var. Bakın, göçmen leylek sürüsü. Düz ilerleyerek yanımdan geçiyor.
Demek istediğim sorunla ilgili dikkatinizi çeken bir şey olup olmadı.
Ha, evet oldu.
Aa, neydi?
Ha.
Bugünkü gösterimi şehrin çeşitli yerlerinde yaptım.
Hı.
Gökyüzüne önce düz bir çizgi çizdim.
Aa.
Aa, bu bir.
Sonra eğri bir çizgi çizdim.
Aa.
0.
Sonra eğri bir çizgi daha. 100 sayısını gökyüzüne yazdım.
Olağanüstü.
Aa.
Çok güzel.
Bunu niye yaptınız Bay Eğri Bıyık?
Uçak fabrikasının kuruluşunun 100. yılını kutlamak için.
Peki bu arada dikkatinizi çeken şey neydi?
Bu gösteri yaparak bütün şehri dolaştım. Ve yolların üstünde de uçtum. Yol çizgilerini düz görebiliyordum. Fakat havaalanına gelip de inmek istediğimde yol çizgisini eğri görmeye başladım.
Aa.
Yani sorun burada başladı.
Sorun uçağın ineceği yolda olabilir. Yol çizgisini inceleyeceğim.
Dikkat et, odaklan.
Dürbünle çizgiyi daha yakından görebiliyorum. Bay Eğri Bıyık pistin çizgisini neden eğri görüyor acaba? Çizgi düz. Gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. Aa, hayır, düz değil. Çizgi eğrilmeye başladı. Hı? Bundan sonrasında çizgi eğri olarak devam ediyor. Bay Eğri Bıyık başı döndüğü için yolu eğri görmüyormuş. Yol çizgisi gerçekten eğri.
Yol çizgisi eğri olduğu için mi uçak inemiyor?
Hı? Hı hı.
Öyle olmalı. Uçak pistinin planını buradaki iniş yoluyla karşılaştıracağım.
Karşılaştır, karşılaştır, karşılaştır.
Uçağın ineceği yolda böyle düz bir çizgi olmalı.
Aa.
Hatta kesik kesik düz çizgiler olmalı.
Hı hı.
Fakat bu havaalanındaki iniş yolu çizgisi düz değil, eğri.
Aa. Ha? Ha? Uzaktan yaklaşan şey ne acaba?
Ha?
Siz de görüyor musunuz?
Ha?
Aa.
Ben de dürbünle bakabilir miyim Rupi?
Ha? Ha?
Ha! Bunun ne olduğunu biliyorum. Yol çizgilerini boyayan bir araç bu.
Aa.
Hı? Ha?
<laughs>
Ha?
Aa!
Aa, Pengi.
Ha? Kare takımı. Yoksa yine bir sorun mu var?
Pengi, çizdiği çizgiye bakar mısın lütfen?
Ha?
Ha? Aa.
Bu çizginin düz olması gerekirdi.
Hı hı.
Öyle ama eğri.
Hı.
Neden düz değil acaba?
Aa, yani ben eğri mi çizmişim ama nasıl?
Kitap okuduğun için olabilir mi?
Kitabını sessiz ve temiz havalı bir yerde okursan daha iyi anlarsın Pengi.
Ayrıca araç kullanırken başka bir şeyle uğraşmamalısın. Çok dikkatli olmalısın. Başkalarına zarar verebilirdin Pengi.
Hı hı.
Çok haklısınız. Bunu bilmiyordum.
Artık biliyorsun Pengi. Çizgiler eğri olduğu için uçak piste inemiyor. Hemen çizgileri düzeltmen gerekiyor.
Ha, bunu hemen yapabilirim. <laughs>
<laughs>
Yol eğri,
Yol düz,
çizgiler eğri,
çizgiler düz. Yol eğri, yol düz.
Çizgiler eğri, çizgiler düz. Eğri, eğri,
Eğri, eğri,
düz, düz,
düz.
Eğri, eğri,
Eğri, eğri,
düz, düz, düz.
Tren yolu eğri,
Tren yolu düz,
çizgiler eğri,
çizgiler düz.
Tren yolu eğri, tren yolu düz.
Çizgiler eğri, çizgiler düz. Eğri, eğri,
Eğri, eğri,
düz, düz,
düz.
Eğri, eğri,
Eğri, eğri,
düz, düz, düz.
Sevgili seyirciler, gösteri uçağı sonsuza kadar gökyüzünde eğriler çizerek uçacak mı diye merak ederken bir de baktık ki yere inmiş bile. Bay Eğri Bıyık da çok rahatlamış görünüyor. Sorun nasıl çözüldü?
Kare takımı buradaydı. Sorunu çözdüler ve yere inmemi sağladılar. Kare, siz harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bu yol eğri. Uçaklar kesinlikle inemez.
Ama biz gidebiliriz. <laughs>
Kuti, rupi, kuti, rupi,
Aypa, enda, aypa, enda. Hepsi birlikte kare. Kare.